Make the ground shake.
Post çıkartan bütün agalarımın hepsine teşekkür ediyorum buradan. Cansınız agalar. İyi ki varsınız. Başlıyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir F5 de çekelim. Kanka ben terledim. Şu üstümdekini de bir çıkartıp değiştireceğim ya. Dur bir saniye. Şu videoda başlamasın. Şu üstümdekini bir çıkartayım. Bir değiştireyim, geleceğim. Ay ay. Dur bakalım. Şunun da şarjı bitecek galiba. Şunu da şöyle bir takayım. Heh. Tamamdır. Heh. Hadi bakayım.
Eba!
Olur da rolleri değişirsek sana zerre hesap etmem. Oğlum bir saniye, ben birebir aynısını mı yapmışım? Ben delirmişim o zaman he.
Yapmıyor. Eba!
Olur da rolleri değişirsek sana zerre hesap etmem. İyiymiş, iyiymiş. Bunu her yayın öncesi klasik koltuktaki rutinleri. Sarıyor be kanka, ne yapacaksın ya? Mahmut Dis.
Bu disim baronluk yapamayan Ebonivon'a gelsin.
Buraya bakalım 61, 68, the fucking Southside Gang.
Oğlum 3 kuruşluk baron olur mu, biz çok safmışız. Bizde de akıl mı yok, sana kardeşlik yapmışız. Elindeki parayı yapacağız. Gerçek göğe bakan kimmiş onu anlayacağız. Gel gel kilolar from Hollanda. Hapiste sattık çok mamba.
Free Cem, Free Cabbar, Free Ege, Free Sam Cruz.
<laughs> Ya salak saçma aptal aptal pitler yapmayın. Gidin kendi çapınızda takılın, kimseye dokunmayın. Siktirin gidin, kurban olayım ya.
Ne olursan ol yine gel demiş Mevlana. Evet. Evet. Evet.
Merhaba.
Geldim yine.
Bundan tam 20 sene öncesinden bana hiçbir şey yapamayacağımı söylediler.
Geldi.
Elimde tam 1 lira var. Bakın 1 lira diyorum. 1 lirayla ne yapabilirim? Belki gidersiniz bir dondurma alırsınız. Belki gidersiniz bir su alırsınız. Ama 1 lirayı nasıl 1 milyon dolara çevirdiğimin bugün hayat hikayesini sizlere anlatacağım. 1 lirayı yere düşürdüm. Köprü altında tam 1 liramı alacak sırada götümden domaltıp çatır çutur siktiler.
Dur bakalım. Kanka bir şey söyleyeceğim. Kaç senelik miyim kurban olayım. Farklı bir şey yaptın diye. Sonuna kadar hadi bekleyeyim dedim. Sonunda bir edit vardır dedim de. Oğlum bunu niye attınız ya kanka? Bu yani buradaki Reddit'teki çocuklar uğraşıyor yani bir post çıkartmak için ya kimileri. Bu almışın dümdüz atmışın videoyu yani bu Reddit'lik değil yani.
Oo, Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yanlış anlama. Madem yorumluyoruz herkesi insan gibi bunu da yorumlayalım o zaman.
They're laughing at you. They think you're weak. Show them, 11. Show them.
Güzel. Polifonik olayı gerçek mi makaram bilmiyorum ama eğer gerçek değilse de hediye olsun kardeşime. Polifonik yapmışlar bak Lumos'tan. Vay be, zamanında polifonik vardı. Ah be kankam ya. Gerçek oğlum gerçek, harbiden polifonik gitti. Adam harbiden yorulmuş mentaldir. Okuldur, ıvırdır zıvırdır. Ya da bilmiyorum ailevi sıkıntıları falan vardır. Çocuk saldı gitti yani. E ne yapsın be kanka çocuk da yani. Ya yoruldu. E olur böyle şeyler olur. Arada sırada gider kendine gelir belki, bilmiyorum. One Respect 5 söylüyormuş. Kanka zaten samimi yapıyorum neyse. Oyun birilerine nasıl ulaşacağım, ben nasıl keşfedileceğim, bir kitlem yok, arkadaşlarım var sadece takip eden. Yani anlatmak istediğim bir kitle kazanmak için neler yapmam gerekiyor? Valla kanka ben Just Chatting yapıyordum o zamanlar. Just Chatting'den zaten benim 500-600 bir kemik kitlem oturmuştu. RP ile birlikte de 1500-2000'e taşımıştım bunları. Ondan sonra da YouTube'a giriştik. Eray ile birlikte de bayağı büyük işler yapmıştık. Ivırdır zıvırdır öyle böyle gelişti yani. Zamanla sen de yaparsın. Oturur. Zamanla oturur.
語ると。全盛期以上に仕上げておきました。あなたの江戸転生は特別性です。だからここで見せてください。うちは伝説の力を。
Sanırsam biraz öyle, evet ya. Bu bir savaş ilanıdır bu arada, haberiniz olsun.
Bu ne biçim ya? Bu ne kadar mantıksız bir edit ya. Ya hala gıcırtı sesi geliyor ya.
Bak hala da diye ses geliyor, bak bak videoya bak.
Ya Dark Nebo. Ya oğlum şuna bak. İlker 444 oğlum.
Ya hareketlere bir bak ya. Ya bunlar ne gerçekten, bunlar ne ya? Çocuğum yani şu an tek yaşıyorum. 4 senedir 5 senedir de bu şekilde gidiyor. Şu an yani böyle dini unsurlarla duygusal açılan bakan bir insana büyük ihtimalle yeryüzündeki şeytan gibiyimdir. Anneni babanı nasıl sevmezsin? Nasıl sevmezsin anne baba? Allah senin belanı versin diyor. E bunlar bana sevgi vermedi. Tamam abi, bunları çok koymayalım bir yerlere. Bunlar o tayfaya özel konuşmalardı. Bunu her yere edit yapmayın amına koyayım ya.
Hayatının en zor zamanlarında yanında duran arkadaşların bile gittiği zamanı göreceksin. Ailenin seni yarı yolda bıraktığını göreceksin. Herkesin teker teker eksildiğini göreceksin. Sadece bir kişi yanında duracak oğlum.
O da yarrağın olacak.
Hile mi lan bu? Abi. Aa!
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime açmam nafile.
Ah be abi ya. Güzel olmuş. Gelsin kardeşim, gelsin. Gelsin. Gel izleyelim. Biraz set günümdeyim.
And I finally found a way to forgive myself.
Değil mi? Buyurun. Canım hocam, canım hocam.
Razı olsun, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Büyük geçmiş olsun hocam.
Razı olsun, sağ olun.
Ne mutlu sana böyle özgür.
<coughs> Abi şu arkadaki işte biziz bak. Şu arkadaki bak. Bak şu. Sardı. Sardı. İyiydi. Helal olsun kardeşim. Çok güzel vs olmuş. Eline koluna sağlık.
I'm gay.
Stop, but I'm a lesbian. Remember that?
Aha, savaşlar başlamış. Team Toxic, Team Savaşçılar. Hadi bakayım, inşallah savaşçılar alır ya. Birçok kişi. Hadi bakalım abi, savaşlar başlasın. Araba temizleme videosu mu? Oh, en sevdiğim ya. En sevdiklerim. Abi yorumlasana, çok mutlu olurum. Canım benim. Şey yapmayayım ya artık. Bir şeyleri yorumlamacaları bana salmasanız ya. Ne attın? Çok merak ettim. Ver bakayım. Ne attın canım? Linke ulaşılmıyor diyor canım.
Ne oldu lan? Ne güzel tatlı tatlı izliyordum ya. Ben şuradaydık. Oh. Oğlum çok güzel ya onlar ya. Çok güzel ya, böyle şeyler yapsınlar. O ince ayrıntıya kadar yapıyor ya bir de adam ya. Kafi. O, güzel güzel. Güzel.
Ahlak nedir?
Öyle götünü başını açıp gezmek değildir.
Defol git buradan.
Senin o antik götüne koyayım Platon.
Terbiyesiz.
Bazı insanlar yemek yeme tarzları aynıdır. İki fotoğraf ama aynı tat aynı. <laughs> Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum. Oğlum gelmiş sabah kahvaltıya gelmiş. Oğlum. <clears throat> Aslan oğlum benim. Kahvaltıya gelmiş. Hemen babaya bir yumurta sallayalım.
Kral ya, afiyet kardeşim benim. Ben bu evrene ait değilim ya. Ben bu evrene ait değilim abi. Ben bu evrene aitim ben. Ben Hogwarts'a aitim abi. Ben buraya ait değilim ki. Ben burada olmamalıydım ya. Yanlış abi ya bu.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy.
Bunu yapmıştık. Bunu izlemiştik, bunu izlemiştik, bunu izledik, bunu izledik, bunu izledik, izledim, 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 izlemediğim neler var şimdi anlayacağım. İzledim, izledim, İzlemiştim, bunu da izledim. Şuralarda bir yerlerde kalmıştık değil mi? Bunu da izlemiştim galiba. Ebonivon Cowboy oluyor. Bunu izlememiştim. Bu VS'yi daha önce yaptırmışsınız. Bir kere daha aynı post atmışsınız bu arada, haberiniz olsun kanka. Bunu hatırlıyorum. Güzel. Seni bulduğun yerde domaltıp götünden patır çatır tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
E aşkım sen buna pembe... Ya canım sen buna... <laughs> Ya buna pembe dedim de bu siyah amına koyacağım. Bu niye böyle ya? Su. <laughs> Su. Su. Ne yapıyoruz, adamın taşaklarına saygı mı duyuyoruz? Neden eğildin? Yayın açıyorum. İnsanlar da geliyor beni izliyor. He. He. Z. Su. Bir de zor.
Ünvanım büyük büyük demişleri sardı. Ardından insanlar benim ne kadar dirençli ve kudretli olduğumu gördükten sonra
Mahmut'u ortaya çıkardım. Ona zor dedim, buna zor dedim. Şuna pıt dedim, ona zırt. Ondan sonra eğlenmeme devam ettim. Sikimde değildi. Sikimde de olmayacak.
Oğlum siz beni o zamanlarda niye izliyordunuz lan? Harbiden çok merak ettim de. Herhalde ya yaşım gitgide çok hızlı büyüdüğünden şey yapıyordum. Oğlum harbiden niye izliyormuşsunuz lan beni? Çok da merak ettim yani ben, çok garip ya. Sarıyordu.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан.
Big t-shirt Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high.
<clears throat> Kusura bakmayın beyler. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Ebo Bugatti oluyor. Gelişirim abi. Oğlum Haydar nerede ya? Haydar, harbi Haydar'ı özledim ya. Agalar kusura bakmayın canınızı sıktıysam. Sadece artık tutamadım kendimi o yüzden. Güzel olmuş.
Like an angel, walk like an angel,
Ah lan. Ah lan eski Ebo.
talk like an angel, but I got
Tabi hızlı mod geçişi hemen. Chatimizi bekletmeden. Konuyu uzatmadan hemen. Haydar'ı nasıl emekli ettik oğlum ya? Haydar'ı yok o zaman.
Who I am? Say that my motherfucking name. I am the fucking Dark Lord.
Yok be hocam. Kalın gelmesinden değil be Faruk. Canı yani keyfi istiyor onun artık. Canı sıkılmış. Linçleyecek adam yok.
Artık ben varım.
Yeah!
Yenge görmesin. Of bu ne lan? Gelir mi lan bir IRL yayını? Dur bakalım bir gün ben de bir istek atayım bakayım. Selamun aleykümle karışık şöyle bir Valorant oynayalım. Uyar mı lan bize de? Ben kim miyim?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Oh. State of 20. ayımız olmuş. Kardeşim benim aramıza hoş geldin. Ondan güzel olmuş. Kim ya bu?
Ben kim miyim?
<laughs>
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Zort ya zort zort zort. Zort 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 zort. Zort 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 zort. Amına koydum.
Hazır mıyız? Hazır. Hazır Türkiye. Hazır Türkiye. Hazır Türkiye.
<laughs> Oğlum Noxp çok tatlı yapıyorsun lan bu işi. Yapay zekaya Ebonivon Dark Lord ile Ebonivon Peak Lord yazdım ve garip resimler mi çıktı? Hasiktir.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bu benim galiba ya. Çok garip ya. Böyle bir botun bir şey yapması çok garip. Bu çok garip ya. Botun böyle bir şey yapması çok garip. Tuna harbiden benim de kafam ermiyor biliyor musun aslında? Harbiden çok enteresan geliyor. Bana da garip geliyor. Şu ama harbi saçı sarı yapsa bu lavuk kim amına harbi ben yani o. Hep Roblox'ta modellemeye çalıştım. Emek var hocam. Emek var. Helal olsun kardeşim. Haydar! Haydar! Oğlum! Gelmiş.
Kardeşim benim hoş geldin. Bak çok enteresan bir tane daha bak çıkartıyor. Trend getiriyor. Hoş geldin Haydar. Haydar Kara galiba onun ismi ya. Dur bakayım. Haydar. Haydar Kara onun ismi. Chatlerde ismi onun Haydar Kara galiba. Komiklik dönemi, bunu sadece Dark Ebo der. Bunu yargılamayın. O öyle seviyor. O öyle anlıyor. Komiklik dönemi. Anladım abi. Ebom eleştirecek insan dedin. Sana eleştirecek eleştirim olarak saçının açık halini biraz görelim.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Not. Max eleştirim bu, oğlum gibi muazzam bir insan. Kardeşim benim. Tam böyle dedim. Kardeşim yapın vallahi bak, eleştiri varsa açığız kardeşim. Vallahi kimse banlanmıyor chatten. Yemin ederim eleştiriye açığız. Bu yüzden chat asla abone modlu değil. Yapıştırın oğlum, vallahi korkmayın, hiçbir şey olduğu yok. Korkmanıza gerek yok. Bu sizin fikrinizdir yahu kardeşim. Seviyorum sizi. Sen eleştireceksin ki ben de geliştireceğim ya. Bu kadar basit. Yare yare. Nasıl diyordu? Yare yare. Biliyorum onu.
Çaylak yarışçıyı sezon başında kimse tanımıyordu. Ama şimdi onu
Ha burada kalmış bu. Gangsta Paradise mı lan bu?
I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things are going, I don't know.
Ebo cidden GTA sıktı, başka oyunlar deneyin artık. Tommy'cim arıyoruz. Elimizden geldiğince arıyoruz da yavrum. Piyasada çok ciddi bir oyun kıtlığı var. Elimizden geldiğince chatte aldığımız oyunlarla da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Friday attık mesela. Friday bildirimleri attık. Mailleri gönderdik. Açıldığı birlik bir Friday yapacağız.
Ben benim, siz hepiniz, ben tekim.
Bu başka var mıydı?
Ben seni
Yarıda bıraktım. Burada yarıda bırakmamıştım değil mi? Bitti arkadaşlar. Biraz ağır bir şeyler oynasan çok iyi olur. Denerim yavrum, denerim. Bitti değil mi? Her şeyi gördüm. Hani geçen sefer bir anda şey yapmıştım. Çıkmıştım. Onları da bitirdim değil mi? Hiç sıkıntı yok. Tamamdır o zaman. Tamamdır.